Beyat, Beyat abişim neydeşin ya? Neyde bu çocuk yine ya? Beyat abişim neydeşin? Beyat, Beyat, Beyat.
Efendim.
Beyat ne yapıyorsun ya sen orada?
Bilmiyorum, çıktım buraya.
Ya sen ne yapıyorsun çılgın çocuk ya? Ya Beyat gel gel, dikkat et, düşme.
Dur yanına geliyorum.
Düşme. Hayır hayır hayır, oradan zıplama. Hayır zıplama. Zıplama abişim abişim, zıplama oradan. Kenardan gel, kenardan. Kenardan gel, düşeyişim bak. Ay.
Yok bir şey olmadı.
Ya korkutuyorsun sen beni çılgın çocuk ya. Abişim gel gel. Ne buldum biliyor musun?
Ne buldun?
Bu şehirde gizli bir geçit varmış. Kimse bilmiyor biliyor musun? O gizli geçitten giyeceğiz. Farklı bir yere gideceğiz. Başka bir ülkeye gideceğiz biliyor musun? Artık zaten bu ülkede kimse bizi sevmiyor. Polis amca da sevmiyor.
He.
Beni kovdu ya polis amca. Dedi ki git buradan dedi. Ben de kızdım, sinirlendim ya. Ben gizli geçiti biliyorum. Sen de gelecekmişsin. Ben başka şehire gidiyorum.
Tamam. Hadi gel.
Ay.
Kardeşim.
Bekle, neresi olduğunu biliyor musun sen, hemen gidiyorsun.
Bilmiyorum. Neresi? Öylesine gidiyordum.
Ya bilmiyorsun, oradan gidiyorsun. Gel buraya, takip et beni. Bak sana gizli geçidi göstereceğim. Bak şimdi gel buradan. Gel buradan. Gir şimdi içeri. Gir.
Kuaför mü?
Bak gizli geçit. Kandıydım.
Tabii.
<laughs> Gel gel.
Oğlum bu kuaför. Niye beni kandırıyorsun kuaför diye?
Gel gel. Bak sana gizli geçidi göstereceğim. Kapa gözlerini. Kapa kapa. Kapa gözlerini kapa.
Tamam. Hemen.
Kapa gözlerini. Şimdi gel beni takip et.
Göremiyorum ki.
Takip et. Seşime gel şeşime ya. Şamışın acaba gel. Bak şimdi. Sana gizli geçidi göstereceğim. Evet. Bak bu yaşı gizli geçit.
Gizli geçit mi? Hemen ben kaçar.
Gördün mü? Beyat bekle beni ya. Ne çabuk gittin. Belki de çok kötü bir yere gitti. Hemen benim de gitmem lazım. Aa! Oha. Oo, şehre bak ya. Ay, kocaman bir şehre geldik. Ay neye geldik ya? Ay Beyat neydeşin abicim ya? Yine kayboldun ya. Ya ben seni nereden bulacağım şimdi koca şehirde ya. Geçitten geçtik. Ay keşke geçmeseydik ya. Biz burada nerede kalacağız? Beyat bu şehirde niye kimse yok arkadaş? Sokağa çıkma yasağı mı var acaba? Beyat neydeşin? Beyat abişim. Abişim.
Panda, panda neredesin?
Buradayım abişim, neredesin ya? Sesin geliyor, görüntün yok ya. Görüntü var, ses yok, ses var, görüntü yok. Bozuk televizyon gibisin ya, neredesin?
Baba, o kadar emek veriyoruz. Videoya Like atmıyorlar. Abone olmuyorlar.
Oğlumlar olacaklar, ağlama gül bak bak şimdi hemen abone oluyorlar. Arkadaşlar videomuzu izleyenlerin %80'i kanala abone olmamış ya. Hadi siz de kanala abone olun da şu sayıyı biraz yükseltelim. Bir an önce büyük bir kanal olup sizlerle efsane videolara devam edelim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bizim bir sözümüz var. Kanala abone olmayan, videoya like atmayan bizden değildir. Aa abişim. Abişim bu şey çok güzelmiş ya.
Evet kardeşim.
Gördün mü? Ya bu Efe.
Kardeşim. Aa ben bunu dışarıdaki televizyonlar var ya.
Evet.
Şehrin ismi Paris'miş.
Gerçekten mi?
Evet.
Paris'te miyiz biz şimdi?
Burada süper kahramanlar var.
Yok artık ya. Gerçekten mi?
Bir de kötü adamlar var.
Vay artık ya, korktu. Ama abişim beni bir üzüyorsun, bir sevindiriyorsun, bir kahve ya. Ne yapacağız?
Kardeşim, kardeşim.
Evet. Evet.
Videoda gördüğüme göre burası
Bu iş ne iş abişim?
Adrian'ın evi.
Ediyen kim?
Başkanın kızının bebeklik arkadaşı.
Ne başkanı? Başkan ne abişim ya? Sen ne anlatıyorsun ya? Ben küçücük çocuğum, bana ne anlatıyorsun şey?
Gel kapıyı çalalım.
Kapıyı mı çalak? Hışış mıymış abişim ya? Gel bu ya.
Ben girdim içeri.
Beyat. Kapıyı çalma çalma. Hışış deydi.
Hiç kimse yok, gel kardeşim.
Ya bu iş ne işi? Aa kocaman ev ya. Keşke bizim böyle evimiz olsa. Ya abişim bak beni beklemiyorsun. Gene gidiyorsun ya.
Kardeşim hadi gel ya.
Abişim.
Efendim.
Neredesin?
İçeri girdim, hadi gel.
Buradan mı giydin?
Evet.
Ya ne değişik kapı ya, payak payak. Oha. Oha.
Kardeşim Adrian'ın odası böyle çok güzel.
Oha kocaman ya. Ne oynuyorsun sen? Basketbol. Ya başkasının evine niye giydik biz ya? Beyat çıkayım bence bak çok değil. Ha bilgisayara bak. Ben geçeyim mi? Bir kere oynayayım mı?
Kardeşim bunlar zengin zengin.
Aa bu kış kim ya?
O onun annesi.
Beyat. Beyat.
Öldü.
Öldü mü?
Hı hı.
Ay yazık ya, bizim de öldü Beyat.
Evet kardeşim.
Bizim de öldü. Annemiz öldü bizim de. Ay, yatağa bak kocaman Beyat. Ya çok güzelmiş bu ev. Bence Beyat kaçalım buradan. Belki tehlikeli işler yapıyoruz ya.
Kardeşim tehlikeli değil. Onlar şu an dersteler.
Ama yaşak ya, yanlış yanlış. Gel gel gideyim. Gideyim mi? Beyat gideyim lütfen.
Tamam gel.
Çok tehlikeli ya. Biz dışarı çıkalım, şehire bakalım. Şehri biraz gezelim ya.
Merhaba, ben Adrien. Hoş geldiniz evime.
Ya Edin abi ya senin ismin de ne kadar zor söylenmesi ya Edin abi. Ya bizim karnımız acıktı baksana abim değişik değişik hareketler yapıyor ya. Abicim bak bak çok acıkmış abim. Abicim sen ne yapıyorsun ya? Edin abi mi yiyeceksin yoksa ya?
Sizin karnınız mı acıktı? Burada yemek yok ama sizi Marinette'in evine götürebilirim. Marinette'in babasının çok güzel kekleri, poğaçaları var, fırınları var. Onların oraya gidip de hem Marinette'le tanıştırmak istiyorum sizi.
O abişim neye geldik ya? Şunlara bak, şunlara bak. Oo çok güzel ya. Tatlı ya bak ya. Ay, çok güzel. Keşke benim olsa bunlar.
Oha, makaronlara bak.
Ay, şekeriye bak, şekeriye bak, şunlara bak, tatlı yaya bak. Ay çok tatlı bunlar ya.
Ekmeklere bak, bir sürü var.
Oo ekmeğe bak. Ay ekmeğe bak ya. Benim boyum kayık ya. <laughs> Oo çok güzel ya. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, duy duy duy. Çok şımardık. Abişim gel ya, gel, zıplıyor şunu oyalayda, gel. Gel. Marinette, sana telefonda bahsetmiştim. İki tane ufak dostumuz var. Bunların karnı aç. Onların karnı aç. Onlara birazcık bir şeyler verebilir misin?
Tabii ki karınlarını doyurabilirler. Hoş geldiniz.
Abişim ya duydun mu? Dükkan bizimmiş ya. Dükkan bizimmiş ya. Haydi. Neyden başlasak acaba?
Yum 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 yum.
Şundan bir başlasak acaba? Nasıl yiyeceğim ben? Oha, ensemden yiyorum ya. Vallahi yedim. Şeker ver bana. Çikolata ver bana. Ya ablacığım bir şey söyleyebilir miyim? Ablacığım bir şey söyleyebilir miyim?
Dondurma yiyeyim.
Arkadaki unları da yeşem olur mu acaba? Arkada unlar varmış. Unlar, tatlılar, şekerler. Şu, oo, çok heyecanlıyım ben şu anda. Beyat. Beyat.
Dondurma aldım kardeşim.
Abişim dondurma diyor, şeker şeker kafayı yemiş benim abişim ya. Meynet, Meynet. Ya senin ismin de çok şoy. Ediyan'ın ismi de çok şoy. Meynet demesi gerçekten çok şoy ya.
Siz nerede kalıyorsunuz? Sizin anneniz babanız yok mu?
Ablaşım ya. Benim anneye baba övdü övdü öbür tarafta. Övdü onlar. Biz abişimle beraber yaşıyoruz. Biz başka bir şeydeydik. Başka bir şehirden geldik. Bir tane gizli geçit var biliyor musun bizim bu şehirde? Ama nasıl döneceğimizi bilmiyoruz. Kaydık ya biz bu şehirde. Kayacak yerimiz de yok. Ne yapacağız biz şimdi?
Evet, annemiz babamız öldü. Ben kardeşimle kaldım. Ama karnımız çok açtı. Yemekler için teşekkür ederiz.
Çok üzüldüm ya. Siz bu koca şehirde ne yapacaksınız tek başınıza?
Marinette, istersen biz bunları evlat edinebiliriz. Yani ama yani ufak bir detay var. Bizim birazcık evlenmemiz gerekecek galiba. Benimle evlenir misin Marinette?
Ya inanamıyorum, bu nasıl bir teklif? Ve bir de iki tane çocuğumuz olacak, yaşasın.
Ama ilk olarak bunlara kıyafet almamız gerekiyor. Gidelim bunlara bir kıyafet alalım. Böyle olmaz değil mi? Çocuklarımız biraz daha bakımlı olması lazım. Bunlara çok güzel bir kıyafet alacağım ben. Sen burada bekle, tamam mı Marinette? Marinette, sana sürprizim var. Sürprizime iyi bak. Bak şimdi kimler geliyor, iyi bak.
Çok iyi olduk.
Yakışmış değil mi? Bayağı çok yakıştı ya. Bak benim üzerimde Atatürk var ya. Atatürk vay. Ne güzel bayrak var ya. Kırmızı beyaz. Türkiye, Türkiye. Oo Türkiye, Türkiye. Oo yaşasın.
Siz artık bizim çocuklarımız olduğumuza göre büyük sırrımızı sizinle paylaşmanın zamanı geldi demektir.
Şiir mi? Ne şiiri ya? Ay ben şiirlere bayılayım. Abicim duydun mu, bize bir şiir vereceklermiş. Yeni anneyle babamış ya. Şiirmiş. Acaba şiir ne?
Ben de merak ettim. Acaba ne?
Beni takip edin, burada olmaz. İlk olarak sizi tanıştırmak istediğim biri var şimdi.
Oy yuh! Abişim bu ne ya?
Oha! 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 Yuh yuh! Oha! Oha!
Oo şuna bak ya. Yiyor. Ne yapıyor bu ya? Ay ismi ne bunun, ismi ne?
Bunun ismi Tiki.
Çok tatlıymış ya. Aynı ben. Değil mi abişim? Aynı ben değil mi? Çok tatlı ya.
Evet.
Oha! Abişim lan büyük şey varmış ya da. Daha kocaman bir şey daha varmış. Ya çok heyecanlıyım ben ya. Acaba büyük şey ne ya Beyat? Uf abişim neler oluyor ya? Nereden geldik bu şeye?
Hazır mısınız? Büyük sırrım geliyor.
Abişim şuna bak ya. Oo, şuna bak.
Oo, çok iyi.
Ay.
Çok güzel.
Abişim Şüphe Kahraman mı oldun sen ya? <laughs> Ay şuna bak ya, Şüphe Kahraman oldu. Adrien baba. Vay ya, sende de var işte böyle bir şey, çok merak ediyorum. Sen de bir şey yapsana, bir hareket hareket bir şeyler yap bakayım. Wow. Abişim şuna bak ya, hareketlere bak. O ışıklar mışıklar gözlerinde bir şeyler oluyor.
Çok güzel.
Wow.
Gözü yemyeşil oldu.
Wow, çok güzel.
Maskesi çıktı. Aa, kediye dönüştü babamız.
Wow. Beyat abicim ya, bizim ailemize bak, Şüphe Kahraman mı ne bundan ya? Ay çok çok sevindim ben ya. Yine, evet.
Kardeşim. Kardeşim annemiz Uğur Böceği oldu. Babamız da kedi oldu.
Biz neyiz o zaman, sincap mıyız ya, biz neyiz ya?
<laughs>
Ay çok heyecanlıyım ben şu anda. Çok mutluyum. Ay.